Merhabalar. Paşalimanı evlerinin 21 Nisan tarihinde çekilmiş 360 drone fotoğrafına bakıyoruz beraber. Bu videoyu yapmamın sebebi size konumu daha iyi izah edebiliyor olmak. Bakın, hızlıca devam edeceğim. Şu 5 tane ünite görüyorsunuz. Burası bizim projemiz. Burada 10 tane ikiz villamız var. Bir baklava dilimi gibi düşünürsek bunu, bir pasta dilimi olarak düşünürsek, pasta diliminin en ucundaki iki ev görüyorsunuz. Nasıl ayrıldığı da belli oluyor. Önlerinde havuzları mevcut. Yukarı doğru çıktığınız vakitte de bunlar arkalı önlü ikizlerdir. Arkadaki binaların havuzlarını şuradan hızlıca göstereyim. Diğer taraftan da bir fotoğraf paylaşıyor olacağım. Diğer taraftan da çekilmiş bir fotoğraf paylaşıyor olacağım. Hemen size konumunu izah etmek için şurada gördüğünüz koyda Quente Beach işletmesi var. Hemen yanında Mimar'ın Paşalimanı Evleri projesi var. Şuraya doğru dönüyorum. Şurada gördüğünüz binalar Arkaslar'ın evleri. Gelen diğer bir soru ise denize ne kadar mesafedeyiz? Bakın şurada şu iki beyaz binanın arasından bir yol geçiyor. Bu yoldan hızlıca geliyorum. Denize kadar uzanan bir yol var. Buradan en hızlı denize girebileceğiniz yer burası. Paşalimanı'nda denize girebileceğiniz daha birçok daha nokta var. Onların üzerinden de zaten konuşuyor oluruz. Ama dediğim gibi evleri genel itibariyle konumunu böyle izah etmiş oldum. Çok teşekkür ederim. Vaktinizi ayırdınız.